Merhabalar hanımlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hanımlar bu güzel renklerimle bu güzel tülbentimize yeni bir model anlatımı yapacağım sizlere. Tasarımı bana ait bir model hanımlar. Hemen şöyle zemin rengimizi, iğnemizi alalım, modelimize başlayalım. Evet hanımlar, bu şekilde modelimiz bu şekilde hanımlar. Modelimiz bu şekilde. Şöyle hanımlar, tülbent rengini de şöyle kodunu Reyyan marka hanımlar. Kodu da açık vizon. Şöyle bu şekilde. Şöyle bakın, alt zürafam hazır. Modelin tasarımı bana ait hanımlar. Evet hanımlar, şuradan başlayacağım. Şöyle ipim zaten takılıymış. Şuradan hanımlar 3 tane, yani şunları hiç yapmamışız farz edelim. Siz hemen şu ilk zürafanızdan sabitleyeceksiniz. Burada 3 tane boş zürafa geçip dördüncüye sabitliyoruz. Şöyle bunu biraz bol bırakıyorum. Şöyle hanımlar, şu yuvanın içine değil hemen yanındaki boş zürafasına. Şöyle üzerini aşıyorum. Bunu da buraya sabitledim. Evet. Şimdi hanımlar bunu sık iğnelerle dolduracağım. Çok sıkı sık iğneler değil hanımlar. Model zaten ağır. Çok sıkı da doldurursanız hoş durmuyor zaten. Şöyle mesafeli sık iğnelerle dolduruyorum. Şöyle. Bakın tam tepeye geldim. Tepede bir tane minicik bir pırpır görüntüsü vereceğim. İki düğümü yan yana getiriyoruz. Yani pırpır gibi. Tekrardan burayı sık iğnelerle dolduracağım. Şöyle mesafeli hanımlar. Çok sıkı doldurmayın. Şöyle. Hemen yine yuvasına sabitliyorum. Şöyle yuvasına sabitledim. Tekrardan burada 4 tane zürafa. Hemen dördüncüsüne sabitliyorum. Yine şöyle mesafesini ayarlıyorum. Bakın şu kadarı yeterli.
Hemen şu yuva değil de hanımlar, hemen dibindeki boş zürafasına. Şöyle inişimi yaptım. Şöyle bunun da üzerini açacağım. Çok sıkmayın. Bu şekilde. Zeminimiz bu şekilde ilerleyecek. Şöyle mesafeli sık iğnelerle dolduruyorum. Bakın tam tepeye geldim. Tepede bir pırpır görüntüsü vereceğim. Şöyle minicik. Tekrar bu kenarı dolduruyorum. Yani benim şöyle bir kenara 3 tane sık iğne geliyor hanımlar. Tekrar yuvasına inişimi yapıyorum. Yine dördüncü zürafama sabitliyorum. Ve yine hemen dibindeki zürafasına geçiş yapıyorum. Bu şekilde. Modelimizin zemini bu şekilde ilerleyecek. Ben şöyle bir iki tane daha yapayım hızlıca. Evet hanımlar, şöyle biraz ilerledim. Burada hanımlar iki tane yeşil kullanacağım. Koyu yeşil ve açık yeşil. Açık yeşil iğnemi aldım. Burada gülün sapını hazırlayacağım. Şöyle hanımlar bakın, ipim arkamda şöyle tutuyorum. Elimle bakın. Buradan bakalım kaç tane yapmışız. Evet, 6. Hemen şöyle 3, 6. Bu ikisinin ortasına hanımlar. Şöyle bakın. Şöyle biraz daha yaklaşayım. Bakın hanımlar. Şu kenardakinin yuvasına sabitliyorum. Bakın şöyle sabitledim. Ve burada şunun yuvasına hanımlar. Buraya sabitliyoruz. Buraya minicik bir köprü oluşturacağım. Şöyle küçücük hanımlar. Hemen şu alttaki ipten de kurtulayım. Bununla işimiz bitti. Şöyle hanımlar. Yuvamın içinden şöyle geçeceğim. Tabi uzak tuttuğumuz için göremiyoruz. Şöyle yuvamın içinden geçtim. Hemen yuvamın içine 3 tane minik gözleme hazırlayacağım. Şöyle hanımlar küçücük.
Evet. 3 tane hazırladım. Şöyle ilk yaptığıma geri döneceğim. Burada sadece orta artırma yaparak 3-4 sıra çıkacağız. Hemen ortadakine şöyle buldum. Geçişimi yaptım. Hemen yine ortadakine bir tane artırma işlemi. Burayı hanımlar çok küçük yapmanız gerekiyor. Yoksa gülünüz sabit durmayacaktır. Şöyle büzülmeler olacaktır. O yüzden burayı elinizden geldiğince sıkı yapın lütfen. Sapı önemli hanımlar. Yani küçük gözlemeler daha sert durmasını sağlayacaktır. Yine 3'e tamamladım. Bakın 2 sıra çıktım. Sayım 3. 3 sayımı koruyacağım. Evet hanımlar. Buraya kadar izlediyseniz hanımlar, yeni modelimi nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtirseniz, beğeni, yorum yaparak da destek olabilirsiniz. Şöyle yine ortadakine geçişimi yapıyorum. Burada yine orta artırmamı yapacağım. Yani aslında uzak tuttuğum için aslında ben zorlanıyorum. Pek gözlemeleri göremiyorum. Yanlış yere batarım diye. Şöyle bakın 3 sırayı tamamladık. Yine geri döndüm burada. Şöyle iyice de sıkalım. Tekrar orta artırma yapacağım burada. Kenardakine de geçiş yaptım. Bakın hanımlar. Sayım 3, 4 sıra çıktık. Burada artık bu tamam hanımlar. Hemen burada ortadakine geçiş yapıyorum. Kenara değil hanımlar, ortadakine. Şöyle geçiş yaptım. Burada da en ortaya batıp 3 tane gözleme hazırlayacağım. Şöyle minicik. Şöyle gözlemeleri yaptım. Bakın şu kenarda bıraktığımız gözlemelere yapraklarımızı hazırlayacağız. Şurada bir tane, burada bir tane. Oraya yapraklarımızı hazırlayacağız. Yine burada da sapta hazırladığım gibi ikine geri dönüyorum. Şöyle orta artırma yaparak 6 sıra çıkacağım. 3 sayımı koruyarak 6 sıra çıkacağım. Yani olacak iş mi bu şimdi? Oldu sanırsam.
Bakın burada yine orta artırma yapıyorum. Ve yine kenardakine geçişimi yaptım. Şöyle. Ben bunu da şöyle alt sıra çıkayım. Evet hanımlar, şurada alt sıra çıktım. Hemen buradan şöyle yine geri dönüyorum. Ve buradaki işlem tamam. Hemen şu ipimi iğneden çıkaracağım. Normalde şöyle biraz uzunca kesiyorum gülümü sabitlemek için. Ama ben bunu sadece bir tane hazırlayacağım için bu uzunca kalsın, sonra yine kullanırız. Hemen koyu yeşili iğnemi alıyorum. Evet hanımlar, koyu yeşili aldım iğneme. Buradan hemen arkadan şöyle tuttum. Bakın şurada ortada iki tane gözlememiz kalmıştı. Şu kenarda bir de şu kenarda. Hemen o gözlememizi bulup buradan sabitliyoruz. Şöyle ipimiz kenarda kalsın. Alta gelsin ki sonrasında sökülme olmasın. Bakın bu şekilde. Hemen bu gözlemenin içine de 3 tane gözleme hazırlayacağım. Şöyle burada küçük tutmanıza gerek yok. İstediğiniz gibi bu yaprakları hazırlayabilirsiniz. Şöyle 3 tane. Hemen şu alttakini de keseyim. Şöyle bunu tam kök kısmından kesiyoruz. Hemen ilk yaptığıma geri döndüm. Bunu da orta artırma yaparak üst sıra çıkacağım. Şöyle sadece orta artırma yaparak. Şöyle bakın. Hemen yine geri dönüyorum. <clears throat> Şöyle hanımlar geri döndüm. Yine üst sayımı kuruyorum. Orta artırma yapacağız burada.
Ve kenara geçiş yapıyoruz. Şöyle. Arttırma işlemi bitti hanımlar. 3 sıra çıktım. Hemen geriye attım. Tekrardan bakın hanımlar. 3 sıra çıkmışım. 3 sıra çıktık. Burada hemen ortaya geldim. Ve kenardakine geçiş yapıyorum. Burada sayım 2. Sayımızı 2'ye düşürdük. Yine geri döndük. Yani şu ip aslında elimize dolanmasın diye kesebiliriz de. Sonradan gülü oraya dikmek için sabitleyebiliriz. Şöyle sayımı 1'e düşürdüm. Tepeye sabitliyorum. Bu şekilde. İlk yaprağımız hazır. Hemen buradan keseyim. Şöyle biraz uçlu kestim. Ben yakıyorum genelde. Nasıl isterseniz yakmayabilirsiniz de. Yine bakın ipim şöyle arkada. Şu kenardaki gözlememizi de hemen bulup şöyle sabitliyoruz. Yine aynı şekilde hanımlar. Gözlemenin içine 3 tane gözleme, 3 sıra çıkacağız. 3 sayımızı koruyarak sonra 2 1 bitireceğiz. Hemen ben bunu da hazırlayayım hızlıca. Aynı mantıkla hanımlar. Yani göstermeme gerek yok sanırım. Şöyle. Aynı işlemle şunu da tamamlayayım. Video çok uzadı. Şöyle hanımlar yaprağımı tamamladım. Son hali bu şekilde. Hemen burada gülün yapımına da geçelim. Şöyle hemen ipimizi aldık. Şöyle burada ipimi gerdirerek devam edeceğim. Şöyle bir miktar gerdiriyorum. Yani şöyle hanımlar gülümüz tığla hazırlayacağız. Yani çok zor bir model dediğinizi duyar gibiyim. Ancak zor değil hanımlar. Bir iki tane yaptınız mı eliniz alışıyor. Bakın şurada ipi bir miktar şöyle uzunca bıraktım. Yani ben aslında bunu kısa bırakıyorum. Dikimi yapabiliyorum ancak şu an kameranın önünde şöyle kendimi riske atmayayım. Biraz uzunca bırakıyorum. Biter biter sonra. Şöyle bakın şunu elime doladım. Buradan bir zincir. Bakın bir zincirimi çektim. Hemen şu alttaki uzun ipten şöyle baş parmağımla alıyorum. Şöyle bir halka gibi tığıma taktım. Şöyle biraz küçültüyorum. Burada bakın ikisini bir sabitleyip bir zincir çekiyorum. Yani bunun şöyle küçülüp büyümesi gerekiyor. Şöyle biraz küçülteyim, rahat çalışayım. Burada hanımlar bir zincir çekmiştik. Tekrar 2, 3, 4, 5, 6. Burada 6 tane zincir çektim. Hemen Bakın hemen şu zincirin boşluğundan hanımlar, altından. Altından şöyle aldım bunu, yuttum ve tığıma geçiriyorum. Bunu 9 defa yapacağım hanımlar. Şimdi bunu saymıyoruz. Bununla 1 2 3 Bakın 9 tane yaptım. Hemen bunu şöyle hepsini bir alıyorum. Yutmuyorum hanımlar. Aldım. Şöyle yuvamın içine bakın bir sık iğneyle geçiş yaptım. Hemen bunu da içinden çıkarıyorum. Yine yuvamın içine bir sık iğne ile bunu sabitliyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Yine hanımlar şu başta göstereyim. Bakın şu boşluktan, yani zincirlere batmıyoruz. Yani şöyle, pardon, kenara çekmişim görmek için. <laughs> Kusura bakmayın. Hemen şöyle alttan hanımlar. Alt boşluktan. Şöyle alıyoruz. Yuttuk. Tığımızda bırakıyoruz hanımlar. Bakın aldık, yuttuk, tığımızda bırakıyoruz. Şunu da biraz gerdirirseniz alttakini daha rahat çalışırsınız. Bakın alttan aldım, yuttum. Şöyle tığıma bıraktım. Bunu 9 defa yapacağım. Yani 9 tane dolduracağız buraya. Kaç tane olmuş bir bakayım. Evet hanımlar. Şöyle bakın burada hemen şu kenardakinden şöyle battım, çıkarttım ve bunları hepsini bir tığımdan çıkarttım. Hemen şöyle yine yuvamın içine bakın ikisini bir, ikisini bir yuttum. Tekrar bir sık iğne ile geçişimi yapıyorum. Hemen şöyle bir tane daha göstereyim. 6 zincir çektik. Alttan çıkarttım. 9 defa yapıyoruz. Bakın 9 tane doldurduk. Burada hemen şuradan hanımlar. Yani şöyle göstereyim. Bakın buradan. Buradan şöyle çıkarıyorum. Şöyle olmadı, bir saniye. Şöyle çıkarttım. Bakın. Hepsini bir alıyorum. Tekrar bir sık iğne ile geçiş yaptım. İkisini bir yuttum. Bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Tekrar 6 tane zincir. Bu şekilde 9 tane yuvamızın içine dolduracağız. Ben hemen birkaç tane daha yapayım.
Evet hanımlar, bakın 9 tane fıstık doldurdum yuvamın içine. 3, 6, 9. Burada yine sık iğnemle geçişimi yapmıştım. Hemen bir tane zincir çekip buradan keseceğim. Hemen şu ucu kesiyoruz ve yakıyoruz. Bu şekilde. Hemen şu ipi iğneme alacağım. Evet hanımlar, bakın şöyle bir görüntümüz olacak. Yani şu ipten çektiğiniz zaman küçülebilirdi hanımlar. Şu ipten. Ama biz ne yapıyoruz? Çekmiyoruz hanımlar. Asla dokunmuyoruz. Olduğu gibi. Hemen bakın iki fıstıktan şöyle bu fıstığı ikiye katladım. Burada gül formunu vereceğim. Burada daha ince bir iğne kullanabiliriz aslında ama ben bunu taktım. Bakın şöyle çıkarttım. İkiye katladım bunu. Şöyle döndürdükçe zaten o gül formunu alacaktır. Şöyle bu ikisini de bir sabitliyorum. Bakın. Şöyle ipimden destek alarak bunu şöyle döndürüyorum. Döndürdükçe bütün yapraklardan şöyle geçeceğim. Bakın gül formu oluşmaya başladı. Hemen bu kenara geçiyoruz. Şöyle arkadan ön yüze alacağım. Bakın şöyle döndüre döndüre gül formumuzu veriyoruz. Şimdi döndürdükçe her yapraktan şöyle sabitleyelim. Yani her yaprağı mutlaka sabitleyelim. Bakın gülümüz hazır. Şöyle döndürdükçe sabitliyorum.
En sondaki bu iki yaprağı da şöyle birbirine güzelce sabitledik. Bakın bu şekilde gülümüz hazır. Arka kısmı da bu şekilde, yani düz, şöyle düz hanımlar. Hemen buradan şöyle tam ortadan şöyle herhangi bir yere hanımlar aldım, sabitledim. Hemen buradan keseceğim. Aslında şu iple de sabitleyebiliriz gülümüzü. Şuraya, ancak arkada kırmızı ip görünecektir. Hemen buradan keseceğim ve yakacağım. Evet hanımlar, yeşil ipimi iğneme aldım tekrardan. Gülümüzü şöyle sabitleyeceğiz hanımlar. Şöyle bakın. Şurayı yaktık ya, bitirdiğimiz yer hanımlar. Yani şöyle dikime başladığımız yer. Oradan şöyle zaten yaktığım için kendini belli ediyor. Gülümüzü yaparken bitiş noktası hanımlar. Yani şöyle sabitlediğimizde gülü döndürdük ya, bitiş noktası hanımlar. Bitiş noktasından şöyle yatırıyorum. Yani şu sapın biraz görünmesi önemli. Buradan şöyle sabitledim. Hemen arkadan şöyle buralardan zor çıkıyor. Ancak çıktığı yerden sabitliyorum. Tekrardan şuralardan bir yerden arkaya aldım. Şöyle arkaya alırken de yeşilden geçiriyorum. Burayı tutturduk hanımlar. Hemen şurayı tutturduktan sonra bir tık da şu yaprakları sabitleyeceğim. Hemen şöyle aldım hanımlar. Bakın burada. Şuradan çıkarıyorum yapraklardan. Buradan da şöyle tekrardan arkaya doğru alacağım. Ve gülün sabitleme işlemi bu kadardı. Yani hemen buradan arkadan şöyle bir iki yerden çıkarıp bunu buraya sabitleyeceğim. Şöyle sabitledim. Hemen kesip yakayım. Modelin son haliyle buradayım. Evet hanımlar, modelimiz bu şekilde. Tabii gülü yapıştırmadan önce ütülüyoruz. Ondan sonra gülümüzü sabitliyoruz. Bakın. Çok şık bir model oldu. Beğenilerinizi bekliyorum hanımlar. Eksik etmeyiniz lütfen. Bu şekilde. Hemen şöyle bir kazağımın üzerinde göstereyim bakalım nasıl duracak. Bu şekilde hanımlar. Model tasarımı bana ait.
Evet hanımlar. Şöyle de göstereyim. Bir bakalım nasıl duruyor. Arka kısmı da gayet temiz. Bu şekilde. Evet hanımlar, hemen bu modele bir fiyat bilgisi de vereyim hanımlar. Şimdi hanımlar, bu model en az 1500'den başlamalıdır. Yani sıkı yapıldığı için düğümler, motifler, yani en az hanımlar, en az 1500'den başlamalıdır. İşçiliğe göre bu fiyat artar. Yani 2000, 2000 ve üzeri yapılabilecek bir model. Fiyat bilgisi de şöyleydi hanımlar. Evet hanımlar, yeni tasarım modelimi beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum hanımlar. Bir sonraki yeni bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.